Fiili dua nasıl yapılır?
Yakışıklı mesela yürümek istersin. İçinden yürüme emrini verdiğin an dua etmiş olursun ve yürüme sana gösterilir. Ama bakın orada bir e, cennet sırrı var. E, aslında onu İsa Mesih de söylüyor da insanlar tam anlamıyorlar. Diyor ki eğer e, suda yürüyeceğinden emin olursan Allah'ın dilemesiyle suyun üstünde yürürsün diyor. Mesela dağın içinden geçip geçede gideceğine kesin emin olursa geçip gidiyor. Ama yüzde yüz inanıyorsa, yani kesin kanaati varsa geçip çıkabiliyor. Biz neye inanıyorsak ona göre olaylar yaratılıyor. O yüzden oradaki sırrı iyi görmek lazım. Mesela bak, yürüme emrini inandığımızda, canı gönülden inanıyoruz ya, yürüme hemen yaratılıyor.
Evet, maşallah.
Normalde öyle bir şey olmaz yani. Hiçbir şekilde olmaz. Mesela bardakla içme, e, samimi iman ettiğimiz için, samimi dua ettiğimiz, yani mutlaka olacak diye kabul ettiğimiz için bardakla içmeyi görüyoruz. Hemen oluşuyor. O nevi mesela cennette de öyle oluyor. Yani bir şeyi candan istediğimizde melek, cennette biliyoruz. Kesin olacağını biliyoruz cennette ama. Şimdi o yetki veriyor ya Allah bize. Diyor ki mesela siz diyor istediğinizde uçarsınız diyor. Biz de ona kesin inandığımız için uçmak istiyorum dediğim an uçuyorum. <laughs> Yani hiçbir şey olmuyor yani kafamda. İşte ona fiili dua deniyor. Yani candan inanmak. Mesela cama taş attığında mutlaka kırılıyor cam. İman et, inandığın için. Ama yani e, inanırsa ki kesin kırılmayacak, cam kırılmaz. Yani yüzde yüz inanıyorsa.
Dünyada da geçerli midir? Cennetin aynısı gibi.
Tabii tabii <laughs> aynısı geçerli. Burada da aynı kanun var. Hiç farkı yok yani. Mesela kapıyı açtım mı biz sokağa çıkacağımızdan emin oluyoruz. Sokak hemen orada yaratılıyor kapıyı açtım mı. Başka bir boyuta geçiyoruz kapıyı açtım mı. İnandığımız için oluyor. Mesela uçağa, uçağa biniyoruz. Koltuğa oturuyoruz. Diyorlar ki şimdi yirmi saat sonra Amerika'da olacaksınız diyor. Ama yüzde yüz inanıyor. yirmi saat sonra kapıyı açtığında Amerika ile karşılaşıyor. Normalde hiçbir yere giden miden yok. Ama samimi inandığı için o yaratılıyor, oluşuyor. Ona fiili dua denir. Yani samimi inanma.
Dünyada elde, elde edebilir miyiz onu samimi inanmayı?
Peygamberlere veriliyor ara ara. Mesela bu Said Nursi'ye verilmiş o bilgi. Mesela şeyin kelepçenin e, Tutucu olmadan, metalinin yumuşak olduğuna inanıyor. Yani böyle insanı tutan bir şey olmadığına inanıyor. E, kelepçe tereyağı gibi oluyor, alıp çıkartıyor rahatça. Yani çıkacağına inanıyor. Çıkacağına inandım, çıkıyor. Mesela hapishaneden dışarıya çıkabileceğine inanıyor. Yüzde yüz çıkacağına inanıyor. Ciddi inandığında fiili dua alıyor, çıkıyor. Geri gireceğine inanıyor. O zaman geri yine içine girebiliyor, binanın içine girebiliyor. Ama tabii orada Allah'ın açık desteği gerekir. Yani Allah'ın yardımı gerekir. Fiili duayı insanlar sürekli yapıyorlar. Haberleri bile yok. İmam-ı Rabbani diyor ki mektubatında, bugünlerde bana Arş-ı Mecid'in fevkine çıkma hali vaki olmaktadır. Bak Arş-ı Mecid. Allah'ın arşı Mecid'in fevkine çıkma hali vaki olmaktadır. Bir kere yine benim için uruç yükselme vaki oldu. Yerin merkezinden arşa kadar bir mesafe kat ettim diyor. Doğru söylüyor. Bak yerin merkezinden arşa kadar. Orada Hacı Nakşibend Hazretlerinin makamını gördüm. Bazı meşayihi şeyhleri onun az üstünde buldum. Şeyh Maruf-u Kerhi'yi, Şeyh Ebu Said Harraz'ı ve benzeri zatları sayabilirim. Şunu bil ki ne zaman yücelere çıkmayı dilesem bana müyesser, kolaylık olur. Çoğu zaman da benden bir istek olmadan oluyor diyor. Kendinden oluyor diyor.